Efendim Anastasya, ne yapıyordunuz?
Onlara yardım ediyorum Eleni.
Τόσες φορές τα μάτια μου, Μαργαρίτα ρένια μου, λάξε.
Burası cihanın kalbinin attığı yer.
Safiye Sultan kim? Yoksa Kraliçe Sofia mı? Ben yapmadım. Ben öyle bir sultan olmayacağım. Vicdanlı olacağım.
Ben Anastasya. Annemin ilk göz ağrısı, babamın bir tanesi, kardeşinin canıydım ben. Adamın taze çiçeği, fırtına görmemiş badem ağacı, dalgasız denizi. Başkasının rüyasıydım ben. Uzaklardaki bir dünyanın başkentinde bir şehzadenin hayali diyorum. Mazi solan kızıl bir gül şimdi. Elveda çocuk, elveda geçmişim. Sıyrıldım kozamdan, açtım kanatlarımı. Aşk için can vermeye hazırım. Ben Kösem, yeminimdir. Bir daha asla yakamayacaklar canımı. Kimse incitemeyecek beni. Sevdiklerime uzanan elleri kıracağım. Fırtına benim. Kavuran güneş, acıtan buz, taşkın sel benim. Ben Kösem. Bu muhteşem bir ömrün, aşkın ve iktidarın ilk adımıdır. Önümde uzun bir yol var.
Hiç kimse benim başımı ezemez.
Nice çukurlar, denizler, dağlar var. Yürüyorum. Her şeye rağmen. Ben Kösem.
Ben kimseye boyun eğmedim, eğmem.
Herkes şahitlik etsin ve bilsin.
Tabiatımda yok.
Yer ve gök, dost ve düşman, herkes işitsin. Yeminimdir. Öyle bir güce ulaşacağım ki, dünya durdukça benden daha kudretli bir sultan nefes almayacak.
Senin o devlet dediğin benim ben.
İrademdir. Rahmetli hünkârıma verdiğim sözü tutup onun emanetine sahip çıkacağım. Şehzadelerimizi, sultanlarımızı ve bu yüce devleti koruyacağım.
Ben Kösem Sultan. Herkes bilsin ve işitsin ki ben artık Sultanahmet'le değil, devleti aliye ile nikahlıyım.